Giant Türkiye'den herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün konuğumuz Onat. Onat'ı daha önce Giant Riders bölümünden tanıyor olmalısınız. Merhaba Onat, hoş geldin.
Aynen. İzlediyseniz tanıyorsunuzdur.
Evet.
Hoş bulduk.
Nasıl gidiyor?
Ee, iyi gidiyor, güzel gidiyor. Birazcık kış sezonu havalar kapalı. Yani çok fazla bisikletle haşır neşir olamıyoruz diyeyim bu aralar.
Hı hı.
Yani sadece hafta sonları uzun sürüşler oluyor. Hafta içi de işte yağmur izin verirse e, sürüşlerimizi yapmaya çalışıyoruz diyeyim.
Sen bir yandan koşu yapmayı da seviyorsun arada diye biliyorum.
Aynen. Yani ben işte eğer hava çok böyle yerler ıslak olduğu zaman hızlıca o günün şeyini, e, sürüşünü koşuya çevirebiliyorum. Yani en azından bir koşayım. Zone iki bile olsa en azından bir koşu antrenmanı yapmayı seviyorum.
Süper. Şimdi bugün aslında seninle güzel bir konuyu konuşacağız. Bütün bisikletçilerin başında e, sürekli kafalarını kurcalayan bir konu.
Hı hı.
E, bisiklet sporu pahalı bir spor mu? Bisiklet sporu ocağınıza incir ağacı diker mi?
Şimdi güzel bir e, konu. E, öncelikle beni bu konuyu konuşmak için davet ettiği için teşekkür ediyorum tekrardan. E, ya ben şimdi bu bisiklet sporu pahalı bir spor mudan önce aslında pahalı ne demek?
Evet.
Biraz onu konuşmak istiyorum. <clears throat> Bu video için sana bunu getirdim. Ne olduğunu da video başlamadan açmayacağım dedim.
Aa, çok güzel. Evet. Bu arada ben de bilmiyorum, şimdi görüyorum.
Evet.
Nedir?
Şöyle. E, abi dedim ki bu video pahalılıkla konuşulacaksa bunu konuşalım dedim.
Günün sürprizi. Bir plastik kutu. Hı hı.
Ee, şimdi bu ürünü şöyle çok kısaca kameraya da gösteriyorum. Arkadaşlar bu bir matkap. Ben bunu internetten e, sipariş verdim. E, şarjlı. İçerisinde iki tane Samsung'un e, pili olan, e, şarjlı e, diğer bütün bu vidalama sistemleri olan bir ürün. Sence bu kaç para bir ürün?
Yani e, çok bilindik bir marka değil.
Değil, Sturdy diye bir marka.
Sturdy diye bir marka. E, ne kadar olur? Hani böyle bir şey herhalde günümüz şartlarında e, herhalde bir iki bin beş yüz lira olur diye tahmin ediyorum.
Ne kadar verirsin buna? Evet, ben bunu arkadaşlar altı yüz T L'ye aldım. beş yüz doksan dokuz T L'ye aldım bu paketi komple.
Çok iyi.
Ya burada şimdi e, o zaman şu soru geliyor. Ya şimdi bir de bunu aldığım zaman ben de şaşırdım açıkçası. Çünkü baktığın zaman aslında bir işte servolu bir elektrikli bir motor var içerisinde, iki tane pil var. İşte bunun bir sürü adaptörleri ve şeyleri var. Ee, bir de internetten bunu yani işte aldığım sitede yüzde yirmisinin komisyonunu verdiğin zaman işte yüz kırk T L, yüz T L'de kargo ücreti olsa aslında şu ürün yani bunun Çin'den gelmesi üç yüz yetmiş dokuz T L falan gibi bir rakama geliyor.
Hı hı.
Yani neredeyse on iki on üç dolar.
Hı hı.
Bu nasıl gerçekten olabiliyor? Çok değişik bir konu.
Peki bir şey mi? Çalışıyor değil mi?
Çalışıyor. Kullandığım da yani duvarlara matkapla resimler asmak için almıştım bunu.
Ha, okey.
Ee, gayet güzel çalışıyor. Ee, şimdi bunu biz bu fiyata alabiliyorken niye diğer malzemeleri alamıyoruz? Bir onu aslında konuşmamız lazım yani.
Hı hı.
Çünkü Şimdi burada en önemli şeylerden biri bisiklet sporu pahalı bir spor mu değil mi sorusunun şeyi. E, hem evet hem hayır.
Hı hı.
Yani eğer siz bunu bütçeyle yapmak isterseniz, kısıtlı bütçeyle şey yapmak isterseniz e, yapabilirsiniz.
Seçenekler var.
Seçenekler var. E, ama bunun en üst seviyelerindeki ürünleri almak istediğinizde fiyatlar çok hızlıca artabiliyor. Yani e, fiyat fayda oranları birazcık e, bir yerden sonra çok uçuk noktalara gidebiliyor.
Evet.
E, burada ya şimdi şunu da demek lazım. Türkiye ekonomik olarak tabii ki de zor bir dönemden geçiyor. Yani son birkaç yıldır zaten herkes alım gücünü belli şekilde e, kaybetti diyebiliriz. E, fakat baktığımız zaman bu sporda hala şeyini arttırıyor. Yani her geçen gün bisiklete binenler daha fazla etrafta insanlar e, binmeye e, başlıyor.
Evet. Hı hı.
E, benim buradaki asıl aslında demek istediğim şey e, şu. Yani insanlar bisiklet malzemelerini satarken aslında yani Türkiye'deki kitleyi hedef alarak bunları tasarlamıyorlar. Yani şimdi çok pahalıya formalar, çok pahalıya malzemeler, çok pahalıya bisikletler var. E, buradaki fiyatlar, yani bunun maliyeti bu, o zaman ben bunu bu kadara satarım değil. E, bunu alacak adamın cebinde kaç parası var ve ben bunu kaçını, e, yüzde kaçını bu pastadan, paydan alabilirim şeklinde fiyatlandırıyorlar. Yani bu matkabı sence kim kullanır? Yani şeyi merak ediyorum. Sence bunun ana kullanıcısı kimdir?
Yani mesela işte senin benim gibi hobi kullanıcıların haricinde ana kullanıcısı işte elektrikçi, tesisatçı.
Aynen. Yani bu insanlara baktığın zaman çok bütçeleri olan, çok şey olan insanlar mı? Yani hayatlarını, hayat seviye şeylerine, tarzlarına, şeylerine baktığın zaman aslında dünyanın neresine gidersen git böyle çok e, yüksek gelir sahibi şey olan insanlar değil.
Hı hı. Doğru.
Yani demek ki ona göre olan ürünlerin fiyatları o kişilerin alabileceği fiyata göre endeksli olabiliyor.
Doğru.
Yani bisiklet sporunda aslında e, baktığınız zaman genelde işte dünyanın neresine giderseniz gidin genelde böyle e, gelir düzeyi yüksekte olan, işte beyaz yaka olabilen, işte sağlıklı spor yapmak isteyen e, insanlar aslında.
Hı hı. Hı hı. Mesela Amerika'da hep şeydir. Diş hekimlerine e, en pahalı bisikletler diş hekimleriyle özdeşleştirilir birlikte.
Aynen, aynen. Yani bu yüzden dolayı şöyle bir şey var. Yani bu markalar bu bisikleti yaparken işte e, en üst premium seviye olan markaları, en üst seviye bisikletleri aslında bu Amerika'daki bir orta e, seviyedeki bir yöneticinin maaşından ne kadar ayırabileceğine göre şey yapıyor.
Hı hı.
Endeks. Yani aslında ona göre endekslenmiyor da yani alacak biri varsa daha yükseğine satıyor. Alacak biri varsa daha yükseğine satıyorlar. Bu özellikle pandemi döneminde e, çok ani arttı. Yani bir anda böyle o eskiden işte Dura-Ace'li bir bisiklet şeylerin aslında böyle dört bin beş bin dolarlara alınabildiği bir dönemden şimdi on iki bin dolarlara kadar gelen bir e, zıplama yaşandı.
Doğru. Doğru. Ya bütün dünyada bu böyle. Yalnız Türkiye'de değil.
Evet, yani bisiklet camiasında bu e, artış oldu.
Bu da sporun aslında e, daha pahalı bir seviyeye, daha elit bir e, şey, yani elit derken e, gelir anlamında daha e- elit insanların bindiği bir spora dönüşmesine e, sebep oluyor. Ama hala şey seçenekleri de tabii ki de var. Yani bütçe dostu istenildiği zaman tabii ki de e, burada da alternatifler ve farklı markalar e, bu insanların e, tercih şeyi sebebi olabiliyor.
Hı hı. Peki e, matkap örneğinden gittik. Mesela bu senin bana gösterdiğin matkap, işte markasını bilmediğimiz bir matkap.
Aynen.
Bir de bunun çok iyi marka, yani çok bilinen e, üreticilerin ürettiği markalar da var.
Yani Bosch diyelim.
Bosch diyelim.
İsim son vermemize bir sorun olmaz zaten.
Yani mesela Bosch'un ürettiği buna benzer bir şey muhtemelen bunun işte beş on katı, on katı, en az on katı fiyata satılıyordur böyle bir set.
Hı hı. Tabii yani şimdi
Şimdi orada e, bir şey farkı illaki vardır diye düşünüyorum.
kesinlikle kesinlikle.
Üretim kalitesi.
Yani bu tabii ki de bu işin en iyisi değil. Yani e, bu böyle bir generic, genel bir e, şey bir marka, marka şey bilinmeyen, kalitesi de meçhul olan bir e, matkap.
Hı hı.
Ama ben zaten matkapın sürekli kullanan ve şey olacak olmadığı için e, böyle bir şeyi evde alıp hani e, tercih edebildim.
Benim amacıma hizmet edecek diyorsun.
Aynen, yani birkaç kere zaten kullanacağım için benim için yeterli bir şeydi. E, buradaki ürünün kaliteleştiği zaman tabii ki doğal olarak fiyatlar artıyor. Bu arada ben Bosch'un da baktığımda işte üç bin beş yüz liralara falan geliyordu.
Hı hı. Tamam.
O, yani bir anda altı yüz liradan üç bin beş yüze kadar giden bir e, fiyat farkı oluşuyor kalitesine göre.
Evet.
Yani ne oldu, biz bir an böyle matkap falan konuşup bisiklet şeyleri topladık.
Ya evet, bisiklet değil mi?
<laughs> Matkap konuşmaya başladık.
Yine bisikletin dışına çıkacağım. Senin daha önce motosiklet sporlarıyla e, ya da sporuyla daha doğrusu ilgilendiğini biliyorum.
Hı hı. Doğru. Evet.
E, onunla motosikletle karşılaştırdığında bisiklet e, fiyat skalası olarak nerede kalıyor ya da genel bisiklet sporu?
Ya işte yine bir şeye geliyor. Bu aslında bunu kullanan kitle, bu target audience dediğim, yani bu temel kullanıcı kitlesi kim ve bunlar insanların bütçesi ne kadar konusu ortaya çıkıyor. Yani şimdi ben motosikletle motosiklet dünyasından bisiklete geldiğim için bazı şeyler bana absürt pahalı geliyor.
Hı hı.
Yani örneğin ne demek istiyorum? İşte beş yüz euroya ben mesela işte Dainese diye bir işte e, İtalyan en çok bilinen ve kalitesiyle ünlü olan bir motosiklet e, mont markasının işte Gore-Tex'li, içinde içliği olan, işte testlerden geçmiş dirsek omuzu korumaları olan bir ürünü alabilirken burada sadece işte bisiklette mesela bir e, ceket alabiliyorsun. Rüzgar kesici, windstopper dediğimiz.
Hı hı.
Yani bu nasıl oluyor e, bu fiyatlara aynı, yani bu, bu aldığın, verdiğin parayla bu verdiğin nasıl denk oluyor konusunda dediğim gibi yani birazcık işte e, benim ne kadar verebildiğime göre onun fiyatları artıyor.
Arz talep birazcık şey yapıyor, etkiliyor bunu galiba.
Arz talep. Ya bunu biraz da şeyle de bir alakası var. Yani bisiklet sosyal bir spor. Yani bisiklete çıktığın zaman ne yapıyoruz? Genelde grup sürüşü yapıyoruz değil mi? Yani tek başımıza şey yapmıyoruz.
Evet, evet, evet.
Ve burada aslında birazcık bu hani bütün olay aslında o bisiklete binip sonrasında nerede oturmak, işte bisikletleri oraya dizmek, üstümüzdeki formayla oturmak. Yani biz bunları tek başımıza yapıyor olsak bu sporu, yani Bireysel ve hiç kimseye gerek duymadığınız bir spor olsaydı bu, e, bu malzemelerin fiyatları bu kadar yükseğe gitmeyecektir diye düşünüyorum.
Muhtemelen olmaz, evet.
Yani
İşin bir yerden sonra şey oluşuyor değil mi? Ee, o topluluk içinde bir dress code oluşmaya başlıyor.
aynen, aynen.
Sen de o koda uygun giyinmem gerekiyor herhalde diye hissediyorsun.
Evet.
Ve o benzer kıyafetlere yöneliyorsun.
Evet, yani benzer zaten kalitede ve marka şeyi olan, ma- e, bilinirliği olan markalarda e, bunu zaten sahip e, şey olduğu zaman insanlar benim markamı tercih ediyor. Ben en kaliteli ve bilinen bir marka olduğu dediği zaman onlar da kolayca fiyatlarını arttırabiliyor. Çünkü e, verecek insan var. Yani bu fiyatları ben işte formayı altmıştan yetmişe çekince veriyor. Bir sonraki sene yetmişten doksana çekince veriyor gibi bu böyle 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 e, fiyatlar gittikçe e, yükselebiliyor. Yani bu işte yani şey örneğini vereyim mesela. Yine işte kitleye bakıyoruz. İşte beyaz yaka, e, orta ileri seviye gelire sahip insanların yaptığı bir spor bisiklet. Ya mesela kaykaydan konuşalım. İşte kaykayı kimler biniyor dediğimizde e, gelirleri ne kadar? Genç çocuklar biniyor. Liseye giden insanlar. Yani var, yani var mı kırk yaşında kaykay yapan bir arkadaşınız?
Çok yok.
Peki.
Muhtemelen eklem sıkıntıları yüzünden.
Ya aynen riskli bir spor, şey bir spor. Ya daha böyle özellikle Avrupa'ya, Amerika'ya baktığın zaman da kaykay mesela e, işte böyle mavi yakalı e, fabrika çalışanlarının işte asi çocuklarının e, harçlıklarıyla biriktirip işte skate parklarda takıldıkları e, bir spor.
Hı hı.
Türkiye'de yine kaykay pahalı bir spor olabilir gerçi ama hani orada da işte kaykay fiyatlarında böyle bir artış olmadı. Yani mesela kaykayın fiyatı yüz dolardan yüz dolardan üç yüz dolarlara gelmedi kaykaylar.
Hmm. Çünkü kitlesi değişmedi. Aha.
Yani şey olarak son geçmiş on yıl veya kaykay ayakkabıları yüz elli dolardan beş yüz dolarlara gelmedi ama bisiklet de bunun önünün açılabileceği bir alan vardı. Yani bunu binen insanların cebinde harcayabilecekleri paraları daha çoktu.
Hı hı.
Ee, doğal olarak da markalar ve şeyler de e, ekipman ve işte kıyafet konusu da e, hepsi gittikçe bunda açılabildiler, yükseltebildiler diye düşünüyorum.
Peki e, şimdi genel bir bakış yaptık sektöre.
Hı hı.
Kullanıcı olarak baktığında, yani kullanıcı tarafına döndüğümüzde mesela senin e, en çok işte para harcadığın şeyler çoğunlukla ne oluyor bisiklette?
Lastik.
Lastik.
<laughs> Ya bu aralar evet benim lastikle başım dertte, sürekli bir lastik patlaması yaşadığım için ama e, ya genel olarak benim en çok harca bisiklet aslında malzemelerini topladığınız zaman çok pahalı bir spor değil. İlk başlangıç yani giriş, bisiklete giriş noktası pahalı olabilir. Almanız gereken çok fazla ekipman oluyor.
Hmm. Kask, ayakkabı, bisiklet, temel ekipmanlar.
İşte ya bisiklet, kask, ekip şey aldıktan sonra işte Garmin'in alman gerekiyor.
Hı hı.
İşte power metresi alayım diyorsun. İşte jantlarımı değiştireyim diyorsun. Yani bunları toplamak birazcık E, masraflı hale gelebiliyor ama topladıktan sonra çok bir masrafı yok. Yani ben mesela geçen sene çok daha fazla para harcadım bisiklete bu seneye göre diyebilirim. Çünkü bu sene artık biraz daha hani o plato yaptı benim için harcamalar. E,
Şey mi artık birazcık daha sarf malzemeler mi harcama kalemi oluşturmaya başladı?
ya E, evet yani işte lastik gibi şeyler veya bir kaza geçirdiğimde bir şeye düştüğümde işte e, değiştirmem gereken bir parça olduğunda olan şeyler. Gerçi bir şey olmadı değiştirmem gereken ama e, genel olarak bu tarz işte kıyafetlerim birkaç kere düşünce yırtıldı. Onları işte yenisini almam gerekti diyebilirim. E, bu tarz giderleri oluyor ama yani aslında çok bir şeyi e, maintenance cost, yani bunu sürdürmek için bir maliyetiniz pek fazla bulunmuyor yani.
Hı hı. Yani bakım maliyetleri
Zinc yok. Yani zincirinizi yağlayacaksınız, temizleyeceksiniz.
hı hı.
Onun dışında çok biniyorsanız zaten yılda bir kere falan zinciriniz uzuyor. Onu değişmeniz gerekiyor. E, rublenizi değişmeniz gerekiyor. Onun dışında yani e, bir şanssızlık, talihsizlik, bir kaza yaşamanız sürece bunun bir masrafı bence yok.
Hı, süper. Yani işte e, lastik patlamazsa ya da yarılmazsa e, çok fazla bir lastiği herhalde aşağı yukarı bir beş bin altı bin kullanıyoruzdur diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Kiloya göre tabii illaki değişir ama e, ya da sizin kullandığınız ortama göre.
Aynen. Aynen öyle.
Bizim mesela e, Türkiye şartlarında ya da özellikle şehir içi yollarında diyeyim en çok sıkıntısı çektiğimiz şeyler yollarda çok fazla işte cam, tel, çivi gibi cisimlerin olması.
Evet.
Bunlar lastikleri maalesef harcıyor. Yani lastiğinizi bitiremeden bazen işte o yarıklar yüzünden değiştirmek zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
O sıkıntı ama işte bir zincir mesela kaç kilometre gidiyor? dört bin, beş bin aşağı yukarı verilen şeyler, rakamlar.
Hı hı.
Ee, tabii zincirinizi sık değiştirirseniz haliyle rublenin ömrü uzuyor.
Evet.
Bir rubleyi de böylelikle işte on bin, on beş bin kilometre çok rahat kullanabiliyorsunuz. Ayna kol dişleri çok fazla yıpranmıyor.
Evet.
Dediğin gibi yani esas bir malzemeleri bir topladıktan sonra bu sarf malzemelerin döngüsüyle e, ilerletebiliyorsunuz sporu.
Hı hı.
Bir de şey var, fren pedleri var.
Evet.
Onlar.
Frende yani yılda bir kere falan bence değiştirmek yeterli olur diye düşünüyorum. Ya ben bile mesela e, bir buçuk yılda anca bitirebildim. Hatta önü değiştim, arkayı değişmedim yani. Arkası çünkü hala daha vardı. Sadece ön freni e, ben jantı değiştirdim, diski de değiştirince e, pedleri de ses yapmaması için o zaman değiştirdim diyeyim yani.
Hı hı.
Ve
Daha bitmemişti diyorsun.
evet, daha bitmemiştim ama ben çok fren yapmıyorum. O da var şeyde.
Yani motordan gelen sürat şeyiyle, duygusuyla.
<laughs> O da biraz inçler. <laughs> Aynen. Ya biraz şey de e, Freni yani mesela işte yokuş dağa tırmandın, Uludağ işte Kartepe gibi. E şimdi otuz iki kilometre iniş var tekrardan. O inişte sürekli fren yaparak indiğin zaman o bir yerden sonra ısınıyor. Aslında yani fren yapıp bırakıp fren yapıp bıraktığın zaman o aralarda soğumasına, nefes almasına izin verince e, çok e, fren şişmiyor, fren kolay kolay erimiyor, e, balatalar erimiyor.
Hı hı. Çok daha güvenli oluyor. Evet.
E, sürekli sabit fren, yani yavaşça fren yapa yapa inmek aslında balatayı bitiren şey.
Doğru. Doğru. Diski de ısıtıyor.
Aynen, yani soğumasına izin vermeniz aslında e, daha uzun ömürlü olmasını sağlayan şeylerden biri. Bir de temiz olması en önemlisi.
Hı hı.
Yani çok çamurlarda kirli bırakmak da e, ömrünü azaltıyor.
Evet. Evet. Ya bisikleti temiz tutmak gerçekten bu sarf malzemelerinin e, ömrünü kesinlikle uzatan bir şey.
Aynen.
İşte fren balataları, zincir, ruble ne kadar temiz olursa o kadar iyi. Çünkü şey de var. Mesela işte yağmurda sürdük. Bazen yağmurda sürüyoruz oluyor, denk geliyor ya da sürüşte ya, e, yağmur başlıyor.
Evet.
Tabii yağmurla birlikte yerden bütün o toz, kum, çamur da zincirin aralarına dolmaya başlıyor. Bunlar bir yerden sonra o zincir için e, öğütücü işlevi görmeye başlıyor ve zinciriniz yavaş yavaş, dişleriniz özellikle yavaş yavaş öğütülmeye, erimeye, e, küçülmeye başlıyor.
Evet. Aynen. Ya ondan ötesi aslında yani işte benim geçen yaz, aslında geçtiğimiz yaz ayında yaptığım gibi bir e, şey. E, şimdi yokuşa girerken bir rolling yaptığımız bir yer vardı. Yani hızlı yokuş aşağı inip sonra yokuş başlıyordu. Ben dedim ki bunu ayağa kalkarım, tamamlarım dedim.
Hı hı.
E, ayna kolda büyük dişlideydi.
Hı hı.
Abi sonra dikleşmeye başlayınca ben fark ettim ki artık ya kadans düştü, devam edemiyorum. Ve o yük varken yani o dört, dört, dört yüz, aynen vites kurtarmadı.
Vites kurtarmadı.
Ve böyle dört yüz elli wattlarda ben böyle döndürürken ön ayna kolu küçülttüm yani şey dişliği. O sırada o garş kurşuk ederken o, ben onu bayağı bir yamulttum yani zincir oradan sonrasında bir baktığımda tık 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 ses yapmaya başladı. E, resmen böyle sekiz şeklinde böyle bükmüşüm o noktada.
O kuvvetle.
İşte böyle hayvansı hareketler yapmadığınız zaman aslında <laughs> daha, daha uzun ömürlü e, olacaktır zincir e, gibi şey. Yani kullanım da şey, aynen.
Temiz tuttuk. Vitesleri doğru kullandık.
Aynen.
Ee, zamanında parçaları değiştirdik.
Evet.
Peki kıyafetler için ne düşünüyorsun? E, işte kaza bela olmadıkça dayanıyor dedik, şey dedik. Ben mesela e, çok eski ceketlerim var. İşte üç dört senedir.
Hı hı.
E, düzgün bir markadan aldıysan dayanıklı oluyor galiba ya, kullanılıyor. Yani kaza bela olmadıktan sonra yani iyi bir para veriyorsunuz bir bisiklet ceketine kışın.
Evet. Ya aynen. Ya şimdi herkesin bir standart şeyi oluyor. İlk bisiklete başladığında böyle işte daha düşük seviye markalardan ucuza halletme isteği.
Hı.
Ondan sonrasında Ulan bakıyorsun bindikçe bunlar böyle istediğin gibi rahat değil veya yeterince sıcak tutmuyor veya işte böyle ya güzel durmuyor en basitinden veya şey diyeyim. Hani sen de diyorsun ki ulan ben buna biniyorum, daha güzelini ben almayacağım, kim alacağım? İşte Nero'da otururken görüyorsun insanlar da giyiyorlar. Sen diyorsun ben de alayım diyorsun işte e, bu formadan.
Ya bir de insanlar evet orada kahve içerken deneyimlerini de aktarıyorlar. Mesela
Ya bakıyorsun diyorsun, aa üstü ne güzelmiş diyorsun, dokunuyorsun işte. O, diyorum aa Olcay abi giyiyorsa ben niye giymeyeyim mesela diyorum işte.
Olcay abiye selamlar.
Olcay abi de buradan selamlar olsun. <laughs> E, yani mesela işte onun gibi e, ve böyle böyle işte daha üst seviye kıyafetler alıyorsun ama aslında sonra şey diyorsun, ben herkes gibi ben de kendimi bunu dedim. Ulan keşke en baştan iyi markalar alsaymışım. Şimdi boşuna ilk başta böyle bir işte tight'lar, üstler, dandik markalardan bir seri oldu. Şimdi onları giymek istemiyorum. Öyle dolapta duruyor. E, atsan atamazsın, satsan satamazsın. Ne öyle e, ölü bir yatırım oldu benim için.
Hı.
Yani aslında ama bunu da yapmadan bilemiyorsun. Yani şeyde baştan böyle bir en pahalısını da alayım deme cesareti de ya ben şahsen gösteremedim.
Evet doğru. Tabii.
Ee, yaşayarak öğrendim diyeyim.
Ama iyi malzemenin de bir şeyi var ya, bir işlevsel bir kalitesi var bence.
Var var kesinlikle.
İşte soluma olsun, yani üzerine seni, sana yarattığı konfor, işte üzerine iyi oturması, bisiklette daha aerodinamik olmak vesaire vesaire gibi bir sürü katkıları var galiba işlevsel olarak.
Evet. Aynen. Ya şimdi videonun başından beri tonla laf ettik işte çok pahalı, işte biz de buna böyle bu kadar para veriyoruz falan falan diye de ya şey de değil yani hakikaten e, hak ediyor e, şeyler, malzemeleri.
Hı hı.
Yani ama işte ne seviyede kullandığına bağlı.
O zaman
Ya ben mesela işte kendime işte bu videoya davet edecek kadar bisiklete binen biri olduğum için atıyorum.
evet, evet.
E, bunları da giymeye hak görüyorum diyeyim yani. Ben diyorum ki zaten işte haftanın en aşağı üç günü bisiklete biniyorum.
Hı hı.
İşte sürekli spor yapıyorum işte e, ve böyle bir kulübün, bir kitlenin içerisindeyim.
Hı hı.
E ben de diyorum bu kadar yoğun bir hayatımda bu bisiklet varsa e, bunun da iyisini o zaman e, kullanmalıyım diyorum. Yani bu kadar hayatımda yoğun bir şey varsa.
Ya mesela ben şöyle bir en basitinden şöyle bir senaryo üreteyim.
Ya çok
Çıktın hani bir tane e, soğuk hava için ceket aldın. Ya çok fazla para vermeyeyim de işte şöyle bir giriş seviyesi bir şey alayım beni idare eder dedin. Ama arkadaşların dedi ki ya bence onu giyme bak şu şu ürünü al dedi. O kadar niye para vereyim ya dedim. Şu, şu beni idare eder dedim. O idare ettiğim kıyafetle çıktım. Hava soğuk olduğu için de her yerimi kapattım. Bir süre sonra o, o kumaş çok fazla e, nefes almadığı için içeride bir ter havuzuyla birlikte bisiklet sürmeye başladım. Sonra da geldim. Sürüşün sonunda da oturup şöyle bir nefeslenirken o içindeki sıvı, ter soğudu ve ben hasta oldum.
Hı hı.
Hasta olarak eve döndüm. Yani en azından e, işte o kumaşlar biraz böyle şey oluyor.
Evet. Kesinlikle.
Maliyetli oluyor. E, şey yapıyor ama bir kere alıyorsunuz.
Aynen.
Ama sizi hasta olmaktan kurtarıyor.
Abi yani zaten işte dediğim o e, ucuzunu alıp hoşuna gitmediği noktalar tam olarak bu dediğin gibi şeyler.
Sonunda. Hı hı.
Yani e, İşte yağmurluk rüzgar kesici alıyorsun, windstopper. Ya bir tane işte ilk hepimiz aldık işte siyah renk, şimdi markasını söylemeyeyim. Herkeste de var yani. E, çöp poşeti gibi naylon bir şey yani, foşur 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 ama gidip iyi bir markanın şeyinkini aldığın zaman e, çok da yani aerodinamisinden şöyle bisiklette durduğundaki bu omuzlarında potluk yapmaması, e işte çok terlediğinde diğer markada içerisi böyle leş gibi ter oluyor.
Hı hı.
Bunda böyle o aslında o teri de atabiliyor. Bunları deneyimleyip görünce diyorsun ki ulan keşke baştaki aldığım çöp poşeti gibi bir şey almasaydım, bunu alsaydım diyorsun. Yani aslında kesinlikle e, değiyor e, bu bu tarz yatırımlar.
Evet. Ya muhtemelen o bahsettiğin marka da isim vermediğimiz hani o ürünü belki işte yarım saat, bir saat seni yağmurdan ya da rüzgardan kurtarsın diye üretmiştir. Belki üç dört saatlik sürüşler için onlar da önermiyordur.
Aynen.
Ama işte görüp beğenip alıyorsun, bir deniyorsun.
Yani evet.
Sonra
Ya aynen. Şimdi diyorsun ki hava yağışlar başladı. Şunu alayım da işimi görsün diyorsun. Ondan sonra bakıyorsun ki o kadar da işini istediğin gibi görmüyormuş.
aslında işini görmüyormuş.
Yani aslında ya bunları şeyde değil, hala giyen insanlar, şey olan insanlar da var. Tercih de etmiyor olabilirler. Yani insanların işte ayırmak istedikleri bütçeler farklılaşabiliyor.
Evet, evet.
Ayırabileceği bütçeler de farklılaşıyor. Yani e, hem pahalı bir spor olduğunu söyledik. Yani gerçekten baktığın zaman böyle her şeyin en iyisini almaya kalktığın zaman ciddi paralar. Yani en iyi, en premium bisikleti alacağım, en premium kıyafetleri giyeceğim dediği zaman çok ciddi paralar harcaman gerekiyor.
Kesinlikle.
Ee, bunu çok zengin olduğu için alanlar da var veya çok fazla bisikleti sevdiği için alanlar da var. Yani aslında ikisi de o en premiumları alabiliyorlar. Şimdi bu farklılaşabiliyor. O yüzden kimseyi böyle bir şeye zorlamak veya şey yapmak da doğru değil. Yani illa bunu giyeceksin, şey yapacaksın değil.
Evet, tabii.
Ee, ama özetle şöyle söyleyeyim. Yani eğer gerçekten buna gönül verdiyseniz, e, iyi aldığınız şeyler sizi motive ediyor ve mutlu ediyorsa e, neden olmasın yani gerçekten bunların bence e, sonuçta bir maliyeti, bir yüksek bir şey olsa da e, işin sonunda sizi sevindiriyorsa ve sizi mutlu ediyorsa bence asıl nokta orada bitiyor yani.
Ben de katılıyorum sana.
Aynen öyle.
Ona çok teşekkürler.
Rica ederim. Beni bugün burada tekrardan konuk ettiğiniz için ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için. Güzel bir sohbet oldu. Umarım siz de bu sohbetten memnun kalmışsınızdır. Bisikletin ve ekipmanların ne kadar pahalı olduğu konusuyla ilgili yorumlarınız varsa ve bu harcamaları azaltmak için ipuçlarınız varsa videonun altına yorumlarda bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.